Merhaba arkadaşlar. Ben Turan. Zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Baldi'nin ikinci oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Baldi'nin birinci oyunundan sıkıldım ve ikinci oyunla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada şöyle duydum arkadaşlar. Baldi burada ölmüş. Ama oyunun içeriğini, ne yapacağımızı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bunun hakkında bir video izlemedim. Ondan ne yapacağımızı bilmiyorum. Sizinle birlikte göreceğim bu oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz çok iyi bir Discord sunucusu kurmuştuk arkadaşlar. Oraya gelenlere özel üye veriyorum arkadaşlar. Benim kanalıma aboneyseniz özel üye rolünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer YouTube kanalınız varsa orada bana reklamını yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve beni arkadaşlar Instagram'dan ve ikinci YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Onların linklerini de açıklamada ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz lafı uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyoruz abi. Hadi bakayım. Oh, neyse tamam. Başladık. Hadi bakalım nasıl bir oyunmuş. Başladım.
Don't get a question wrong or I die.
Ne? Ne diyorsun sen la? Başlayalım. Start of. Ah, tamam. Devam et. Nasıl devam edeceğim? Back. Back. Start of. Bu mu? Oyun gerçekten bu mu abi? Nasıl başlıyorum? Nasıl, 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 nasıl? Bu mu oyun? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Nereden açacağım ben bu oyunu, söyler misiniz abi? Evet arkadaşlar, oyun sonunda açtım.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Oğlum bu normal Baldi oyunu. Ne bir değişikliği var bunun? Ne? Dolandırıldık arkadaşlar. Baldi 2 değil bu.
Oh, hi. You see those wires down there? They hooked up the You Can ThinkPad to where if you get a question wrong, a knife will come down and, well, you know, and they haven't figured out how to disconnect it yet. So for the love of God, don't get a question wrong.
Ne?
Problem one.
Sus.
Plus 8 equals
Bir dakika, neydi? Bir dakika, bir dakika. 9. Yes.
Tamam, 9.
Good one. Problem 2. 3 plus 0. Uh-huh. You got it. Problem 3. 2 6 equals.
Eksi 4. Dur, bu değil. Eksi 4. Tamamdır.
Great job.
No oluyor? Olamaz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ben çok güzel bir şey yaptım gerçekten. Videoyu atla. Git işine. Ne? Ne olur git la. 1 lira. Bu oyun biraz farklı arkadaşlar.
Oh, hi. You see those wires down there? They hooked up the You Can ThinkPad to where if you get a question wrong, a knife will come down and, well, you know, and they haven't figured out how.
Sus. Ne olur sus la. Eksi 1 tamam. Devam edelim.
I can't believe it. You're incredible.
0.
Problem 2. Uh-huh. You got it. Problem 3.
31.
Plus.
No. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor? Susun. Susun. Ne? Susun la.
Looks like it's sweeping time.
Susun. Ne oluyor? Aa! Orada elinde tabanca olan biri vardı. Koş. Koşalım. Ne oluyor? Yeter artık. Ağlıyor. Ne oldu sana? Aa! Ah! Bir dakika, bu odada bir şey var.
Looks like it's sweeping time.
Susun artık. Aa. Burası neresi? Aa. Olamaz. Lan sus. Girelim. Aa. Anahtar. Alalım. Bakalım. Yeter artık. Kapayın çenenizi.
Looks like it's sweeping time.
Ödev var. Aa. Az önce Baldi burada. 7 31 31. Aa. Ne oluyor şimdi? Aa. Bizi öldürecek kimse yok mu? Lan susun artık. I'm a baby zaman. I'm a baby zaman. Allah'ım.
Looks like it's sweeping time.
Olamaz. Git başımdan.
I wanna play with someone. I wanna play with someone.
Anlaşıldı. I'm a baby zaman. Anladık.
Play with someone.
Anladım daha.
Play with someone.
Bir kez söyleyince anlayabiliyorum, anladım. Bu ne?
Looks like it's sweeping time.
Aha. Git. Git, ne olur beni bırak.
1, 2, 3, 4.
Susun artık.
Arkadaşlar buranın olayını ben hiç anlamadım.
Looks like it's sweeping time.
Allah Allah. Oğlum ne diyorsunuz siz ha? Gerçekten Baldi öldü mü bu arada? Yoksa bana şaka mı? Şaka yapıyorlar oğlum. Şaka yapıyorlar. Nasıl? Anladım.
1, 2, 3, 4.
Şimdi buradan döneceğim. Yok, şimdi buraya geldik. Burada. Heh, ödev, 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 ödev. Abi yani biz gerçekten kaçacak mıyız?
Looks like it's sweeping time.
Aa, oğlum bir susun. Allah Allah. Vallahi harbi büyük küfür edeceğim size ha. Sizin ben şeyinize başlarım ha. Ne diyorsunuz siz? Sizin öğretmeniniz demiş şurada. Mama. Ne? Ay benim... Tövbe estağfurullah. Ya sik. Oğlum bir siktir git ha. Harbi bir git. Yok lan, buraya geldik ya biz. Lan oğlum bir git. Ben senin... Neyse ben ağır bir şey diyeceğim de şimdi boş ver ağzımı. Bozmayayım. Burada ne var? Hiçbir şey. Oğlum.
Looks like it's sweeping time.
Aha burada biri var. Aha bir şey var burada. Sikim sen. Ben senin Aybim baby'in zamanında kullanayım ben. Senin Aybim baby. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ama bak susmayacaksan. Ah! Olamaz. Burada ne var? Burada da bir yer var.
İstesem hepsini yanlış yapabilirim ya şu anda. Baldi yok sonuçta. Baldi'nin eksi bir değil miydi? Eksi bir olması gerekiyordu ama 31. Hadi bakayım. Senin ben
Looks like it's sweeping time.
amına koyayım ben seni. Oğlum bir susun lan. Hop. Gerizekalılar. Bir susun lan. Allah Allah. Kafama sıktın. Oğlum. Bak. Bak bak bak. Dur bir dakika. Bu ne? Yanlış şey yaptık buraya. Aynen ismimizi yazınca zaten soru doğru çıkacak değil mi? Neydi bu? Tamam. Boş ver oğlum. Boş bırakıyorum ben. Bana bir bok yapamazsınız zaten. Baldi ölmüşken bana bir sik yapamazsınız oğlum siz. Korkmuyorum sizden artık. O da özürlü gibi orada konuşuyor. O elindeki silahı alır sana sokarım. Bak. Kayboldu. Aferin bak sana. Korktu adam, ne dedi ki? Tamam abi bana bir şey yapma dedi.
Looks like it's sweeping time.
Baldi mezara girmiş. Şurada kapıyı kilitleyebiliyoruz sanırım burada. Ama yeşil kapı... Ha, sarı sarı. Sarı kapının... Aha. Hadi aç kapıyı. Hadi aç yiyorsa kapıyı aç artık. Açamaz kimse kapıyı lan. Bitti oğlum. Kapı açılmıyor artık. Hadi bakayım. Aa, bunları ben şimdi yerim ama. Bak çiçek falan da bırakmışlar Baldi'ye. Ne kadar seviyorlarmış öğretmenlerini.
Looks like it's sweeping time.
Hadi bakayım.
Hadi. Bitti oyun. 7 tane. Abi Baldi oyununu bitirdik. Biz gerçekten Baldi oyunu bitirdik mi şu an? Biz bir Ah! Kapı.
You will pay for killing Baldi.
Ah!
Two, two, two.
Ah! Bitti. Oyunu kazandık.
Don't get a question wrong or I die.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, oyunu bitirdik. İnanmıyorum. Ne? Baldi oyununu bitirdik. Baldi oyununu bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada video bitti. Umarım arkadaşlar videomu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi arkadaşlar, benim ikinci kanalıma, Instagram adresime abone olmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sonraki videoları da kaçırmayın. Ah, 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 ah.